Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Fox T V'nin sevilen fenomen dizilerinden biri olan Zümrüdüanka dizisinin setinden yepyeni kareler getirdik. Başrollerini Ceren Yılmaz'ın ve Alp Navruz'un paylaştığı Zümrüdüanka dizisi çekimlerini devam ettiriyor. Fakat ortalıkta dolanan final dedikoduları fanların canını sıkıyor. Umarız bu çarşamba reytingler düzelir ve final dedikoduları da ortalıktan kalkar. Zümrüdüanka dizisi Sen Çal Kapımı dizisiyle gün değiştirdi ve artık çarşamba akşamları yayınlanıyor. Çarşamba akşamları da birçok güçlü dizinin yayın günü olduğu için Zümrüdüanka dizisinin işi bir hayli zorlaşıyor. Umarız dizinin fanları dizisine sahip çıkar ve reytingleri düzeltir. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı desteklemeyi, like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.